Öyle olmuş. Vallahi ben Hristiyana veririm gene de AK Parti'ye vermem.
Şu anda en iyi çözüm altılı masa. Soldan da var, soldan da var, dinci de var, hepsi var abi. Bu insanlar birleşiyorsa bu memleket için birleşiyor. Kendi keyifleri için mi birleştiler zannediyorsun? Memleket sıkıntıda. Niçin birleştiler? Gelin diyor beraber bunu çözelim diyor.
Abi Silivri soğuk, dikkat et.
Bu kadar basit.
Altılı masa çözüm mü abi?
Çözüm abi.
Abi şimdi çözüm.
Kim ne derse desin çözüm.
Altılı masa, altılı masada kimler var mesela?
Abi altılı masada sağcı var, solcu var. Herkes var.
Parti olarak hangisi var?
Parti olarak işte bak.
Hangisi?
Milli Selamet Partisi, C H P, yeni kurulan Deva Partisi, ondan sonra İYİ Parti.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bunlar hepsi sağ ve soldur yani.
Ee, peki bu altılı parti içinde niye H D P yok?
He, H D P niye yok?
Niye yok?
Şimdi çok güzel bir soru. Şimdi H D P'yi AK Parti kullanıyor. Nasıl kullanıyor?
AK Parti.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dinle.
Abi
Ya şu an arkadaşım niye kullansın?
Soru sordun dinle. Bir dakika. AK Parti kullanıyor. Neden? Şimdi işine geldiği zaman abi bütün Güneydoğu Kürtler kime oy veriyor? AK Parti'ye vermiyor mu Güneydoğu?
Veriyor.
Kime veriyor?
Veriyor.
AK Parti'ye veriyor.
Veriyor.
AK Parti'ye veriyor. Peki altılı masaya oy verince niye terörist oluyorlar?
Doğrudur.
Bunu anlamadım ben. Sen anladın mı?
Abicim o mevzu o değil.
Mevzu bu.
Şimdi şimdi niye davet
Hayır.
Ha, bu altılı
etmiyorsun?
Bak bak bak.
masada toplandılar.
Tamam.
Biz H D P bir P K K partisi olarak, örgüt partisi olarak aramızda istemiyorlar dediler.
Bak H D P, H D P, H D P'yi ka- karıştı.
Öyle bir öyle bir şey dedi mi demediler.
Tamam. Şimdi onu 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 AK Parti kullandığı için mecbur söylüyorlar.
Meral Akşener kendisi zaten söylemişti bu ülkede.
Ya mecbur söyleyecek onu. O da tabanına mesaj veriyor.
Tamam peki sen şimdi diyorsun ki sen diyorsun AK Parti bunu destekliyor diyorsun.
Bak en çok oy alan parti kim abi? Ben sana soruyorum. Kürtlerden oy kim alıyor?
Abi bir tek Urfa'dan alabilir, bir tek Urfa'dan alabilir.
Kim alıyor? Bir dakika. Abi kim alıyor söylesene ya.
O da Urfa'dan bir tek AK Parti Urfa.
Ne Urfa'sı ya?
Ya Urfa'dan alabilir.
Ya ne diyorsun sen ya?
Abi Diyarbakır'dan alabilir mi o kadar oyu?
Ne diyorsun? Abi Diyarbakır, Gümüşhane, ondan sonra Erzurum, ondan sonra Maraş, ondan sonra Antep, Malatya.
Alamaz. Abi zaten abi o doğu taraf değil ki, batı tarafına düşüyor onlar.
Yüzde yetmiş beş, yüzde doksan beş ya insaf ya insaf.
Abi, birader.
Tamam Adıyaman.
İnsaf. Ondan sonra teröristler bu taraf oluyor, bunlarda bir şey yok.
Abi bak sana bir şey söyleyeyim mi? Adıyaman verebilir.
Abi mevzu o, mevzu o değil.
A Adıyaman verebilir.
Mevzu
Abi siz, siz
Urfa verebilir.
bu, mevzu bu.
başka yeri tartışıyorsunuz.
Bir tek onlar verebilir.
Mevzu o şey değil.
Yani şimdi bak,
Mevzu
Öbürleri öbürleri doğrudur.
şimdi Güneydoğu'daki insanlar C H P'ye oy verdiği zaman terörist, AK Parti'ye verdiğinde millet mi oluyor?
Öyle oluyor.
Bu kadar basit yani.
Öyle öyle oluyor.
Öyle olur mu ya?
Dediğim öyle öyle oluyor.
İşte öyle oluyor.
Onlar öyle yapıyorlar işte.
Öyle yapıyorlar işte, onu diyorum ben.
Ha? Ben şimdi bak part e, mesela oy oy zamanları yaklaştığı zaman oy oy zamanları yaklaştığı zaman H D P ile kol kola yan yana geziyorlar.
Onun için yanlış, yanlış, yanlış. Biz bir olmamız lazım kardeşim. Bu vatan için hepimiz el taşı ata koymamız lazım. He.
Yarın öbür gün mesela oy bittiği zaman dışlıyorlar.
Dışlıyorlar.
Gidip Cumhur baş, yani başbakanlarını götürüp cezaevine tıktırıyorlar.
H D P'yi bak.
Onu terörle bilmem ne olmuş diye propaganda yapıyorlar. Onu da cezaevine tıktırıyorlar. Onu da cezaevine tıktırıyorlar.
H D P şimdi nerede abi?
Bölünür.
Dışlamamamız lazım.
Zaten işte Zaten hep bir her, her zaman böyle bir, birlik ve beraberlik yok ya.
Birlikte olmamız Lazım. Birlik olmamız lazım. Yok AK Parti oy verdi diye, yok C H P oy verdi diye öyle değil.
Böyle bölünüyoruz. Ben doğulu olduğum için bölünüyorum. O batılı olduğu için bölünüyor. Yani sürekli böyle bir ayrımcılık meselesi var bizim aramızda.
Bizim bizim önemli noktaları kaşıyan uluslararası şebekeler vardır. Yani dikkat etmemiz lazım. Dış güçlere dikkat etmemiz lazım.
Ben de yani ben de buna kızdım yani, dedim ki niye altıncı masada niye H D P yok?
Ha. Onu diyorum.
Sen iki üç iki üç kere bahsettin altıncı masa.
Ya şimdi şimdi tamam da altıncı masanın belli başlı kuralları var. Belki bu kurallar adam anlaşamıyor. Onları biz bilmiyoruz yani.
Ama zaten biz, suç kimde biliyor musun?
He.
Suç biz Kürtler. Biz zaten Kürtler tek başımıza kendi partimize verirsek direkt başta tek başımıza geliriz.
Verseydin tamam. Yüzde yüzde yirmi beşte he.
Suç bizde kardeşim. Götürüp diğer partilere vermeyeceğim.
Aynen vermeyecek.
Doğru mu?
Vermeyecek abi.
Kendi partimize vereceğiz.
İşte onu diyorum.
Ama biz götürüyoruz AK Parti'ye veriyoruz,
Abi
Ona
C H P'ye veriyoruz, ona
bak e, ben
veriyorum, buna veriyorum.
veriyoruz, buna.
Altılı Masa sizi davet etmedi diyorsun.
Hı hı.
Kemal Kılıçdaroğlu aday olsa oy verir misiniz?
Vermem abi. Bizi davet hiç kimseye vermem.
Mansur Yavaş ya da Kım-
Davet etmemişse niye verelim?
her zaman e, kendi partimize veririz. Hiçbir partiden de şaşırmayız.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ben ölümüne de H D P'liyim.
Aynen öyle abi.
Öyle diyorsun da, öyle diyorsun da yüzde
Yani gerçekten
Kemal Kılıçdaroğlu aday olsa vermez misiniz?
doksan.
yok, hayata vermem. Bak ben biz Siverekli olarak Kemal Kılıçdaroğlu bizim e, Siverek'e geldi mesela.
Özgür Özel.
Biz Siverek olarak bir ilçeyiz. Bizi il yapma şeyiyle geldiler. Mesela dedi ki oyunuzu bu sene bana verin dedi. Ondan sonra dedi sizi il yapacağız. Yani değil bizi il yapsalar, yani koca şehir de yapsalar da biz ger ger gerçekten gene de vermeyiz yani. Biz sonuna kadar da H D P'liyiz. Yani H D P'den de başka yani benim aslım yani benim bak.
Tamam da, tamam da yüzde onu, yüzde sekiz, yüzde onu geçemiyorsun oğlum. Ne yapabilirsin?
Geçmeyelim abi. Geçmeyelim ama davamızdan vazgeçmeyelim.
Ne yapabiliyorsun?
Abi
Geçmeyeceğiz
Ya
bak.
davamızdan.
davadan vazgeçme.
Geçmeyeceğiz.
Tamam davadan vazgeçmeyeceksin de e, AK Parti kazanıyor, geliyor seni de sürtüyor, beni de sürtüyor yani. Ne var?
Özgür Özel C H P değil mi?
Zarar sana da geliyor, bana da geliyor.
Özgür Özel C H P değil mi?
Tamam.
Benim dinime hakaret eden adama ben oy vermem.
Ya dini karıştırma. Dine siyaset karıştırma.
Karıştırma diye bir şey yok.
Hiç, hiç hakaret yok.
Karıştırıyorlar ama karıştırıyor.
Kim hakaret ediyor?
Özgür Özel.
Şimdi bir sakin ol.
E, ne zaman?
Nasıl ne zaman abi Halil Konakçı hocaya nasıl laf atıyorlar?
Şimdi baba bir, ya bir dakika bir dakika. Ya bir sakin olsana.
Hoca dediğin kim ya Allah'ını seversen?
Şimdi baba bir, bir sakin ol, bir sakin ol. Şimdi ben açık ve net söyleyeyim mi? Ben de bir H D P'liyim. Parti olarak neye karar verirse biz ona veririz. Bu kadar basit. Bitti. Bitti. Biz partiye bakarız. Yöneticiyle baştaki ne derse biz ona veririz, bitti yani. Yok şuna vereceğiz, buraya diye bir şey yok. Partideki neye karar verirse ona veririz. Bu kadar. Bütün H D P'ler de aynı fikirde. İstanbul'da yaşayan bütün H D P'ler de aynı fikirdedir.
Peki altı artı bir diyorlar. Hani arkada H D P var diyorlar.
Ya şimdi bana diyor. Parti neye karar verirse ona veririz.
Öyle bir şey olduğunu hissediyor.
Ağaca verin derse ağaca veririz, taşa verin derse taşa veririz. Bütün H D P'li de aynıyız. Bu kadar. Yani şimdi C H P vermem hep şey hep C H P ver derse C H P veririz. M H P ver derse vallahi M H P veririz. Biz particiyiz. Bu kadar. AK Parti verirse AK Parti'ye veririz.
Parti kime derse onu der.
Aynen öyledir. Ve hep de öyle olmuştur. Öyle olmuştur.
Abi vallahi ben Hristiyana veririm, gene de AK Parti'ye vermem.
Kemal Kılıçdaroğlu'na vermem diyor.
Vallahi hayatta vermem. Vallahi ben Cumhurbaşkanı bak benim başkanım dese de başkanım dese de ben gene de vermem, AK Parti'ye vermem abi.